Oyuncu Ebru Cündübeyoğlu'nun acı günü. Aldığı haberle yıkıldı. Geçtiğimiz günlerde babasını kaybeden oyuncu Ebru Cündübeyoğlu aldığı ikinci ölüm haberiyle sarsıldı. Cündübeyoğlu, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada teyzesi Semra Sezi'yi kaybettiğini duyurdu. Ünlü oyuncu Ebru Cündübeyoğlu'nun babası Ertuğrul Cündübeyoğlu, geçtiğimiz günlerde yaşamını yitirdi. Aldığı acı haberle sarsılan ünlü oyuncu, "Canım babamı kaybettik," diyerek üzüntüsünü paylaşmıştı. Cündübeyoğlu sosyal medya hesabı Instagram'dan teyzesini kaybettiğini açıkladı. Teyzesi Semra Sezi'nin vefat haberini Instagram'dan paylaşan oyuncu, teyzesinin bugün Kurtköy mezarlığına toprağa verileceğini söyledi. Ebru Cündübeyoğlu, paylaşımına şu notu yazdı: "Canım teyzem, ana yarım Semra Sezi'yi kaybettik. 11 Haziran 2022 tarihinde Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Camii'nde ikindi namazına müteakiben cenaze namazı kılınıp Kurtköy mezarlığına defnedilecektir."